Dünyası TV'den hepinize merhaba arkadaşlar. Biz sizlerle birlikte yeni gelecek kedimizi Pamuk'un malzemelerini göstereceğiz arkadaşlar. İlk olarak mama ve su kabı arkadaşlar. Hemen biz geliyoruz. Evet arkadaşlar, bu kedimizin mama ve su kabı. Burasına su koyacağız arkadaşlar. Burasının da mamasını. Bu arada arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Kediniz için hani böyle büyük kare böyle şöyle şeyler var ya arkadaşlar. Öyle almayın. Onları büyük kediler yiyebiliyor. Küçük böyle yıldız taneleri olanlardan veya kapalı ince taneleri şey alabilirsiniz. Biz şeyde güvendiğimiz 10 kiloluk şeylerden aldık. 1 kilo. Öyle aldık arkadaşlar paketten. Ama çok güzel bence. Bizimki yıldız şeklinde. Ben bir kavanozu koydum şimdilik. Ben memnun kalacağımı düşünüyorum. Suyu da arkadaşlar her gün değiştirmeniz gerekiyor. Sabahleyin suyu değiştirmeniz gerekiyor. Mamayı da arkadaşlar bittikçe böyle bir avuç koyacaksınız. Ama eğer böyle çok doldurursanız ağzına kadar kedi onun kokusu gidiyor. Kedi de o mamayı yemiyor. Bayatlıyor yani mama. Böyle bir mor şöyle tutacakları var. Böyle bir mama kabı.
Şimdi ikinci malzemeye geçelim.
Şimdi ikinci malzememiz kum küreği arkadaşlar. Kum küreği arkadaşlar, biz kum küreğini önceden aldık. Çünkü bizim kum kabı yok ama biz şeyden aldık. Böyle bir tane aldık renk olsun diye. Veriyorlarmış ama kum kabının yanında. Kum kabını kapaklı almayı düşünüyoruz arkadaşlar. Daha almadık. Güzel böyle pembe beyaz renklerde olabilir. Öyle bir kum kabı almayı düşünüyoruz.
Kabı.
Size de kapaklıyı tavsiye ediyorum. Çünkü kediler kakalarını yapmak için delik açarken kenarları kum bayağı bir sıçratabiliyorlar.
Bir de arkadaşlar yavru kediler eğer açık almayı düşünüyorsanız derin alın ama yavru kediler ilk geldiklerinde böyle telaşlanıyorlar ve böyle böyle kuma gelince böyle böyle şey telaşlandıkları için kumları etrafa dağıtabiliyorlar.
Evet arkadaşlar.
Bununla da kedinin kakalarını yapmayı planlıyoruz.
Evet, böyle sokuyorsunuz, koyuyorsunuz, kakası burada kalıyor. Çok güzel. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci malzememiz.
Kokuyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bu da üçüncü malzememiz.
Yumuşacık.
Bu oyuncak arkadaşlar. Kedimize arkadaşlar fazla oyuncak almayın.
Çünkü şımarıyorlar.
Çünkü kediler, evet, çok oyuncağı olan kediler çok şımarık olur.
Şımarık kedi oluyor. Şımarık oluyor ve
Biz de bir tane oyuncak aldık. Evet arkadaşlar, böyle bir tane oyuncak. Çıngırağı var. İpi böyle açılabiliyor arkadaşlar.
Pamuk bununla oynayacak. Pamuk.
Evet, Pamuk bununla oynayacak. Çok rahat, çok güzel bir oyuncak arkadaşlar.
Bunu böyle açıp da uzatabiliyorsunuz arkadaşlar.
Evet, böyle uzun ipi var.
Böyle kısaltabiliyorsunuz.
Zaten oyuncağı normali de uzun böyle.
Çok güzel.
Bence de çok güzel.
Eğer arkadaşlar çok oyuncak alırsanız şımarıyorlar ya, size saldırabilirler şımardıkları
Arkadaşlar bir de yumuşacık.
Evet arkadaşlar, böyle şey
için.
Arka.
yapmaya çalışabilir, ısırmaya çalışabilirler.
Evet,
Burada da
İşte
tırmalayabilirler.
mor kuş tüyü var.
markış diye sahte galiba ya, bunlar sahte.
Aynen bu sahte.
Sahte tabii ki de ya.
Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü malzememize geçelim.
Renkli renkli oluyor.
Şimdi 4.
4, evet 4.
4.
Arkadaşlar dördüncü malzememiz de
Bir de çok tatlı bir şey. Çok tatlı.
böyle arkadaşlar bir tasma. Arkadaşlar ben ilk olarak tasma almamayı düşünüyordum. Ama
Çok güzel pembe.
Kediler.
bilim adamları demiş ki arkadaşlar, yani bir şeyde veterinerden öğrendim arkadaşlar. Bilim adamları diyor ki tasma takan kediler sahipleri olduğunu bildiği için kendilerini daha güvenli hissediyorlarmış. Böyle bir çıngıraklı tasma var arkadaşlar ve de böyle <clears throat> pembe, sesim kısıldı özür dilerim. Pembe, ben buraya lastik taktım arkadaşlar çünkü <clears throat> bizim kedimiz küçük, boynu da küçük olacak. O yüzden de
Çok tatlı.
Evet arkadaşlar, kedimiz 2
şurasına lastik taktım açılmasın diye.
Arkadaşlar kedinin rengi beyazmış değil mi?
aylık. Evet, beyaz ve arkadaşlar çok tatlı olacak 2 aylık.
Evet, o yüzden pamuk.
Kedimiz 2 aylıkken gelecek.
Evet arkadaşlar şimdi size bir soru soracağım. Bu soruyu yorumlara yazın. Sorunun cevabını.
Evet.
Soru şu. Kedinin ön ayaklarında kaç patisi ve arka ayaklarında kaç tane patisi olur?
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çok emin değiliz.
Siz söylemeyin.
Yok, ben eminim.
Ben de eminim.
Aynen.
<clears throat> Evet arkadaşlar.
Biz eminiz de arkadaşlar, bir de sizden duymak istiyoruz. Siz de yazarsanız iyi olur yorumlara.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben 5. malzemeyi getiriyorum.
Kedi maması.
Evet arkadaşlar, böyle bir kedi maması.
Ya yalnız bu çok güzel.
<clears throat> Bunu ben yaptım arkadaşlar.
Arkadaşlar bu kavanozdu.
<clears throat> Kavanın üzerinde bir şeyler yazıyordu arkadaşlar. Ben de üzerine böyle bir karton yapıştırdım. Ve de patiler koydum arkadaşlar.
Çok güzel.
Ama bu patileri aldırış etmeyin çünkü böyle bir şey yok. Bunu ipucu olarak verebilirim. Böyle değil kedilerin patileri. Kapağına da arkadaşlar böyle şey yaptım.
Aynısı gibi.
Çok güzel.
Kenarlarıyla kapladım arkadaşlar.
Ben bunu görmemiştim.
Tamam. Evet arkadaşlar, böyle dediğim gibi
Arkadaşlar biz yıldız dedik ama yıldıza benzemiyor.
Arkadaşlar çok kötü kokuyor.
böyle küçücük arkadaşlar.
Bir versene Meryem abla.
Ay.
Arkadaşlar bazı ben bir yerde duymuştum, izlediğimde bir tane kız çok güzel kokuyor demişti buna.
Ye Erva ye.
<laughs> İyi mi? Ver.
Bazıları böyle meyveli falan oluyor arkadaşlar.
Evet, koklayacağım.
Güzel oluyor.
Iiii. Çok kötü kokuyor.
Bilmiyorum arkadaşlar, kedi maması.
Tamam kapı artık şunu kapısını.
Kafa çok kötü kokuyor.
Tamam, kapattık. <laughs>
Arkadaşlar elimde koku kaldı. Çok iğrenç bir koku.
Bu balık yemi de böyle kokuyor.
Ha.
Aa, aynen, balığımız da var.
Bu arada arkadaşlar bizim balığımız da var, kuşumuz da var.
O.
Evet, kuş da var.
Kuşumuzu
Kuş.
Arkadaşlar tam
Evet zaten.
gördünüz zaten.
olarak şey. Mesela kedi balığı yiyor. Kedi kuşu da yiyor. Mesela hani kapıyor ya böyle.
Ama arkadaşlar onlar
Kuş balığı yer.
Kuş balığı yiyor. Aynen. Kuş balığı yiyor. Kedi de kuşu yiyor.
He.
bilmiyoruz.
Ona gibi bir şey
<laughs>
Kuşu duvara çiviyle asmayı düşünüyoruz
olmuş.
Arkadaşlar bize annemiz ne diyor biliyor musunuz?
arkadaşlar. Balık da zaten üstte.
Evet, evet arkadaşlar. Şimdi 5, 5, 6.
Beşinci malzeme.
6. malzemeye geçiyoruz.
Altıncı malzemeye geçelim. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, böyle yumuşacık bir ne desem yatak arkadaşlar.
Son olarak Son mu bu? Bu kurdaleyi de biz bağladık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben aldığımda burasında şey vardı.
Çok güzel.
O neydi ya? Beyaz şeyler var ya, hani sokuyorsun bir daha çıkartamıyorsun.
Beyaz kilit.
Ondan vardı. Kilit gibi bir şey vardı.
Ha.
Hiç çözülmüyor
Arkadaşlar
Çok
arkadaşlar
ben de
güzel.
onlardan.
onun yerine bunu taktım.
Bunun içinde sanırım pamuk mu yün mü öyle bir şey var.
Belki bir işe yarıyordur ama. Şey, elyaf var. Elyaf galiba.
Ha. Arkadaşlar bunun şey kumaşı kadife.
Kadife. Evet arkadaşlar, böyle içi çıkabiliyor. Rahatça yıkayabilirsiniz. Hatta arkadaşlar bence kedi bunda çok rahat edecek diye düşünüyorum.
Evet. Çok güzel bir şey.
Çok güzel.
Arkadaşlar kardeşim bundan <laughs> şey ürperiyor.
Ben de diyorum ki ne diyor bu bana? Ay çok kötü.
Bayağı ürperiyor arkadaşlar.
Yapmayın. Aa, çok güzel.
<laughs> Bayağı ürperiyor arkadaşlar.
Beni çekebilirsin, sıkıntı yok. Aa,
Tamam tamam, yapma yapma, ağlayacak şimdi, tamam.
yapma. Dokun dokun. Ya yapma. Tamam.
Evet arkadaşlar, böyle bir yatağı var.
Evet arkadaşlar.
Şimdi
Bu kadardı.
Bırak bırak.
<laughs> yedinci malzememize geçelim.
Aa.
Ya yapma.
Aa.
<laughs> Yedinci malzemeye geçiyoruz.
Arkadaşlar.
Ya.
Evet arkadaşlar, böyle bir kedi şeyi var arkadaşlar. Ben beyaz aldım arkadaşlar. Diğer renkler mavi falan çok kötü arkadaşlar bence.
Bu gri.
İşte gri miydi beyaz mıydı böyle bir şey.
Gri gri.
Ay bakmayın bakmayın, patileri var burada kedilerin. Bakmayın.
Ha aynen, bakmayın arkadaşlar. Dur ben üstünü kapatayım.
Böyle arkadaşlar.
Bakın uçuyor.
Şöyle bakın, şurada çıt çıtları var arkadaşlar.
Uçuyor arkadaşlar bu.
Altta da çıt çıtı var.
Arkadaşlar bunun kanadı da var. Bakın size göstereyim, uçuyor.
Tamam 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 Nuray. Tamam Nuray. <laughs>
Tamam, sadece içini göster, bak arkası da var.
Tövbe tövbe. <laughs> Tamam, döndürme, içini göstereceğim.
Tamam hadi göster.
Evet arkadaşlar, böyle açılıyor.
Aç.
Sen Heh, açtık.
Bak açtım. Hadi içine gireyim ben.
Evet arkadaşlar, böyle.
Arkadaşlar çok esprili bir arkadaşımız var.
Böyle bir şey arkadaşlar.
Evet arkadaşlar merhaba ben.
Burada bitti arkadaşlar.
Aa ayağım.
Kumu ve kum kabını alınca inşallah size gösteririz arkadaşlar.
Aa değil.
Kanalımıza abone olmayı,
Like atmayı, <laughs>
Like atmayı,
beğenmeyi
beğenmeyi.
yorum yazmayı.
sakın ama sakın unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Arkadaşlar şuna son bir kez yatayım ya. Ay çok güzel. <laughs> Ay çek.